Yolunu kaybetmiş bir yavru daha. Onu buraya apartmanın bahçesine getirdim. Çünkü önde cadde kenarında duruyordu. Gel, gel bir tane. Gel. Gel böyle gidelim, gel. Birisi mi bıraktı? O da olabilir. Çünkü rahatlıkla ele geliyor. Yatacak yer gösterdim. Gel. Gel benimle. Gel. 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 Yok, gene yol ağzına gidecek gibi görünüyor. Gel. Gel minnoş. Gel. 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 Gel bak, burada mama var, su var. Orada yatacak yer var, tamam mı? Burada ablalar da var. Gel. Gel. Neyse, buralarda takılıyor. Buralar daha güvenli. Gene yolunu bulup ön tarafa gelebilir ama en azından burada biraz daha güvenli olur. Dünden beri orada. Bu ara birçok yavru var. Muhtemel evleri aldılar. Sonra dışarı bıraktılar. Çünkü çok yakınlar, tutulabiliyorlar. Biz genelde buradaki yavruları ve anneleri bildiğimiz için buranın kedisi değil. Arabanın içinde gelecek kadar da küçük değil. Maalesef bakamayacağınız yavruları almayın. Gel. Pis, pis, pis. Karnın mı ağrıyor senin? Ot mu yemen lazım?
Keşfettin mi buraları? <coughs> Şu yolun başından aldım. Oraya bırakmışlar. Orada kasap var. Muhtemelen iyi beslenir diye düşünülmüş. Kediler de oluyor zaman zaman orada. Ben de orada besleme yapıyorum. Ama tabii orası yol kenarı ve orada iki de köpeğimiz mevcut. Büyük kedilere bir şey yapamıyorlar ama yavru kedileri rahatlıkla yakalayabiliyorlar. O yüzden burada durması onun sağlığı açısından daha iyi. Şurada mamamız, suyumuz var. Bu açıdan bir sıkıntı çekmez. Şimdi girdi o bahçeyi geziyor.